Koray.
Hayat Hocam, size söylemek istediğim bir şey var.
Söyle.
Umarım çok ama çok mutlu olursunuz.
Çok teşekkür ederim. Cerrah bizim biraz yukarıda hazırlığımız var. Biz bir gidelim.
Tabii.
Yeşim hadi. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz hocam.
Seninle konuşmamız lazım.
Benimle değil. Senin başka biriyle konuşman lazım.
Bak ne haltlar çevirdiğini biliyorum. Ama Hayat'la konuşmaya çalıştım.
Ve her şeyi hallettiniz öyle mi? Ha?
Ya bir fırsat yaratmaya çalıştım ama mümkün olmadı. Fakat Hayat'ın her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Şimdi git ve ona her şeyi anlat.
Ben öyle bir şey yapmaktan vazgeçtim abi. Senin bana attığın tokadın acısını Hayat Hoca'yı mutsuz ederek çıkaramam. Senin yerinde olsam onu çok mutlu ederek yaptığım hatayı telafi etmeye çalışırım.
Bunu yapacağımdan emin olabilirsin. Teşekkürler.
Senin pisliğinin üstünü örtmüyorum ben. Biz seninle iyi falan değiliz. Bunu bil. Şimdi git, Hayat Hoca'yı bekletme. Tamam.